Yarın Türkiye'ye gidiyoruz. <laughs> Yarın Türkiye'ye gidiyoruz. Heyecan dorukta. Moraller tam, neşemiz tam. Öyle böyle bir heyecan yok. Yarın akşam bu saatlerde gece yarısı Türkiye'ye gideceğiz. Evet. Burada bir şarj istasyonu oluşturdum. Her şeyi şarj ediyoruz şu anda. Birazdan tableti de şarj edeceğim. Saçımı da kestirdim. Allah hazırız tatile. Sabah yola çıkıyoruz. Az önceki video dünden kalan, şu anki video bugünün. Sabah yola çıkıyoruz. Evet. 18.73. Bavulu 3 defa yaptım ya. 3 defa bavul yaptım ya. Çünkü niye? Her seferinde 20 kilodan fazla geldi. O yüzden tekrar tekrar yapmam gerekti. Babam geldi, aşağıda bekliyor. Acil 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 inmemiz lazım. Ececiğim gel çantanı al bir tanem. Hazır. Birmingham tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Bu sefer trenle gideceğiz. Sabahın köründe çıktık yola. Nefret ediyorum şu uzun yoldan. Şimdi ben alırım. Tamam.
Hadi bakalım gel.
Babacığım. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Biz inince şey yaparız, yazarız.
Gidin. Güle güle gelin inşallah.
Hadi devam.
Görüşürüz. Hadi bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Bir şey bırakmayın. Hadi bakalım. Hayırlı hayırlı.
Sen de dikkatli git baba.
Hayırlısıyla gidin gelin. Tamam.
Evet. Tren istasyonuna geldik. Şimdi bavullarla babam bizi bıraktı. Acil bir kahvaltı yapmamız lazım. Birmingham tren istasyonuna geldik. Burası böyle kocaman bir yer. Şöyle göstereyim. Havalimanlarındaki gibi böyle şeyler var. İşte saat kaçta olduğunu, saat kaçta kalkacağını, platformun kaçta olduğunu. Şurada güzel boğamız var. Şimdi Ece yanında şöyle kalıyor. Yukarıda güzel yine alışveriş merkezi gibi bir yer burası. Aynı zamanda bizim platformumuz platform 10. Şimdi önce platformumuzun yerini bulacağız. Ondan sonra güzel bir kahvaltı ederiz diye düşünüyoruz. Şurada herhalde ya da başka bir yerde. Yolcu yoluna gerek. Yolcu Abbas balsan durmaz. Burada sevdiğimiz Leon diye bir kafe var. Oraya geldik. Şimdi güzel bir kahvaltı edeceğiz. Ben şöyle iki tane güzeller güzeli kruvasan aldım. Ece de şu anda sosis muffin almış. Çok mutlu sosis muffiniyle. İki tane de kahve aldık. Bunları şimdi burada bu şekilde gömeceğiz. Kruvasan taze. Zaten daha yeni açıldı. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra tren saati gelecek. Taze yapmışlar.
Ece'yle daha önce hep şuraya gittiğimizde vlog çekelim, buraya gittiğimizde vlog çekelim diyoruz ama bir türlü bunda başarılı olamadık. Bu sefer elime kamerayı aldım ve ne görürsem ne yaparsak gittiğim tuvalete kadar çekmeyi düşünüyorum. Bu sefer olacak abi bu vlog deneyimi, vlog macerası. Umarım güzel bir vlog çıkacak bu maceranın ve tatilin sonunda. Birkaç tane video çıkarmayı planlıyorum bu seyahatten. Daha çok YouTube'da içerik paylaşıp en azından içerik paylaşma isteğimi orada götürüp daha az sosyal medyada vakit harcamak istiyorum. Umarım bu konuda başarılı olabilirim. Güzel yorumlar da yaparsanız videoya alta en azından bana bir şevk gelir. İnsanların izlediğinde kale aldığına dair bir izlenimim olur. Ben de daha çok video yapmak isterim. Şimdi yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Thank you. Oh. Nereye oturalım?
Şöyle masa olan yere mi geçsek?
Tamam. Bavul koyma yeri var ya. Trene bindik şu anda. 3 saat direkt buradan Birmingham'dan Stansted'e yolumuz var. Arabayla gitmektense trenle gitmeyi seçtik. Çünkü tek seferde gideceğiz. Direkt Stansted Airport'un altında ineceğiz. Bize daha kolaylık sağladı. Sadece oturacağız ve etrafı izleyeceğiz. 3 saat sonra <laughs> Stansted'de olacağız. <laughs> Tren öyle bir soğuk ki gerçekten şu an acayip bir şekilde donuyorum. Acayip üşüdüm. Şu şekilde oturuyorum, titriyoruz. Ve adamlar yani insanlar kısa kol tişörtlerle falan oturuyor. Biz şurada böyle böyle titreye titreye oturuyorum şu an. Acayip <laughs> üşüyorum. <laughs> Ece de dondu şu anda. Böyle duruyor karşımda.
Hayır. Bir de uyuruz falan dedik. Daha çok uyandık <laughs> trende.
<laughs> Vallahi trende uyumayı planlıyorduk. Ama yok abi, trende uyumak şu an mümkün değil yani.
Tabii ya.
Şu manzarayı izleyip üşüyoruz sadece. <laughs> Başka bir şey yapmıyoruz. Bilet görevlisine çok soğuk, aşırı donuyoruz dedik. Şimdi 2 dakikaya sıcaklığı arttıracağım dedi. Bakalım, umarım arttırır. Yani hiç böyle bir tepki beklemiyorum. Büyük ihtimalle hani benim öyle bir görevim yok falan diyecek diye düşündük ama adam okey dedi yani, gayet mutlu oldum şu an. <laughs> Birazdan tren ısınacak.
That this guy
Ay bulutlar ne güzel gözüküyor bunlar. Trenden indik. Şu anda havalimanının içine giriyoruz. Bavullarımızla beraber şu bavuldan kurtulup rahat rahat bekleyişe geçip Duty Free'de gezmek istiyorum. Oh be. Tatil başlıyor. Geldik. Acil tuvalete gitmeye çalışıyoruz şu anda. Şuradan gidiyoruz. Kapı 12.15'te açılıyor. Biz şimdi yavaş yavaş şeye geçiyoruz. Duty Free tarafına geçiyoruz.
Me ven llorando un poco es porque yo te quiero. Y tú te vas.
Bayağı bir sıra var şu anda. Duty Free'den iki tane Biltrek Absolute aldım. Şunların ikisinin fiyatı 25 pound. Tanesi 12,5 pound'a geliyor. TL ile ne kadar pek bilmiyorum ama bayağı uygun yani. Evet, Stansted Havalimanı'nın içi aynen bu şekilde. Şöyle güzel bir size göstermek istiyorum. Bu şekilde ücretsiz oturma yerleri var. İnsanlar oturuyor. Şuradan trene biniyorsunuz ve uçağa gidiyorsunuz. Bu şekilde bir güzel havalimanı. Hep geldiğimiz tatlış havalimanımız.
Sanitizer, what does he need to do?
Evet, havalimanlarında yaşlanma challenge. Her akıllı insan gibi ben de şu sırada beklemiyorum. Tabii ki de o sıraya yakın bir bankta oturup o sıranın bitmesine böyle çok 2-3 kişi kalana kadar bekliyorum. Nasıl uçağa gidiyorum? Çünkü boşu boşuna ayakta beklemenin hiçbir mantığı yok. Bu da böyle bir akıllılık örneği işte benden size. Uçağımıza geldik.
Küçük olunca işte böyle. <laughs> Oluyor.
Ecoş.
Ben buradan bineyim aşkım.
Tamam gel şey hadi. Oba. Ben de buradan biniyorum. Benimki 2E'de. Yani gerçekten ayıp yani Pegasus'un bu yaptığı. Sırf bilet alalım diye aynı anda alınmış iki bileti yan yana koymuyor. Sırf ücretli bilet alalım diye büyük ihtimalle. Sistem öyle falan dediler de bence saçma bir durum bu. Yani yapacak bir şey yok. Evet. Gidiyoruz Londra'dan.
Emniyetiniz için uçak yerde hareket halindeyken kalkışta ve inişte kemerlerinizi bağlı, güneşliğinizi açık ve masanızı kapalı bulmalısınız.
Huzur içinde gidiyoruz ya.
El bagaj.
Türkiye'ye geldik.
Oha, direkt sıcak vurdu yüzüme.
Var ya, gelir gelmez böyle yüzüme sıcak vuruyor, süper oldu. <laughs> Oh be ülkem be. Canım ülkem be. Oh, bir gurbetçinin paylaşımı herkesi yüreğini dağladı. Ülkesine kavuşan gurbetçi adeta duygu seli yaşattı. <laughs> Oh be.
İzleyenleri gözyaşına boğdu.
Sıcak hava be. Şükürler olsun ya. Oh be, şuraya bak abi. Sorun da. Abi geldiğimden beri var ya, hava o kadar güzel ki. Böyle var ya, insan böyle enerji doluyor yemin ederim. Bu havayı, bu güneşi görmeyi nasıl özlemişim ya. Of. Allah'ım yarabbim. Medeniyete geldim. <laughs> Böyle şu havaya bak, şu güzelliğe bak şuranın ya. Oh be, dünya varmış ya. 2 hafta sonra döneyim diye ağlamaya başlarım ben. Ama insan şöyle ilk geldiğinde tabii ki de çok güzel, çok mutlu oluyor. O yüzden şu an her şey çok güzel. Seviyoruz ülkemizi.
Çalışıyormuş aşkım.
Şimdi koştura koştura bavulumuzu alalım. Ondan sonra anneler geliyor.
Aha.
Geldiler mi?
Gelmişlerdir.
Tamam, süper. Bavulu almaya geldik şimdi. Aha, bavulu buldum ben direkt bak abi. Gelir gelmez bavul karşıma çıktı. Hoba. Hoba. Profesyonel bir turist nasıl olunur? İşte bu kadar basit. Hoba. Yürü bakalım canımın içi. Bakalım işte profesyonel turisti izliyoruz.
Vallahi şipşak 5 dakikada 5'e 5 oldu.
5 dakikada 5 dakika. Duty Free'ye gelelim mi?
Ha?
Duty Free'ye.
Hadi girelim ama burası daha şey.
Tabii canım burası. Bak şimdi biz 2 vodkayı 25 pound'a aldık. Duty Free'den 2 tane 1 litrelik Absolut aldım.
Ha, gel.
Şunların ikisinin fiyatı 25 pound tane.
Ha, gel bakalım şimdi burada ne kadar.
Bak 2 litre vodkayı. Bak aynı vodkanın buradaki fiyatına bakacağız şimdi, tamam mı? Abi genelde daha pahalı oluyor. Şimdi bak aynısını ben İngiltere'den şunun. Abi olamaz böyle bir şey ya. Ben bunların iki tanesini 1 litrelik, iki tanesi 25 pound'a aldım İngiltere'den. Türkiye'ye iniyorum. Tanesi 23.50. Ya var ya, yemin ederim Türk vatandaşlarının bu kadar kazıklanma durumu çok üzülüyorum ya. Jack Daniels aynı şekilde. İki tanesi orada 35 pound. Burada gelmişler 23.50'ye satıyorlar. Yani gerçekten çok saçma sapan rakamlar burada konuşuluyor. Sigaralar zaten hiç bakmayacağım. Direkt geçeceğim. Ama durum bundan ibaret dostlar. Havalimanı klasiği göstereceğim size. Havalimanından çıkıyorsunuz abi. Bu Sabiha'da daha belirgin ama burada da var. Direkt şöyle herkes sigara içiyor böyle deli gibi. Her taraf böyle çekiyorsun burnunu.
Abi deli gibi sigara kokusu geliyor insanın burnuna. Evet arkadaşlar, biz Türkiye'ye geldik. Bir sonraki durağımız Didim olacak ama şu anlık bu akşam İzmir'de kalacağız. Bu akşam daha çok video çekmeyeceğim. Buradan sonraki video Didim'den devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Onu da bir an evvel kurgulayıp atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Jugando a enamorar, te enredas por las noches entre historias que nunca tienen final y no verás que lo que yo te ofrezco es algo incondicional. Y tú te vas jugando a enamorar, te enredas por las noches entre historias que nunca tienen final. Te perderás lejos de mis recuerdos.